Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yerin dibine girmiş bir şekilde videoya başladık.
Evet. Bugün takım arkadaşı Obi oynuyoruz. Şimdi buraya girelim. Evet.
Hadi Yaren.
Burada buradan böyle geç şimdi.
Biz arkadaşlar aslında level üçe kadar gittik. Ama videonun çekmediğini fark ettik. En baştan başlıyoruz.
Evet. Sizin için.
Teleport. Beni beklesene. Deli. Yaren.
<laughs> Popüleriz gibi gibi.
Popüleriz. Değil değil.
Gibi gibi.
Değil değil.
Popüleriz gibi gibi. Fırlat beni.
Deniz üstü köp.
Üstü köpürür.
Aa!
Tövbe estağfurullah.
Çok güzel gittin. Adeta bir ku, ku gibi gittin.
Anne.
Evet, bakın ne kadar kolay geçti. Bu sefer ben seni atacağım, tamam mı şeye? Ben dönüyorum. Ya ama evet, tamam, ben almışım. Bakın şimdi Yaren'e ne yapacağım arkadaşlar. Ee,
He.
şimdi gelin Yaren'i fırlatalım ikinci levele.
Ha.
<laughs> Niye gidemiyor bu kız?
Oha bu ne? Bir dakika bu ne?
Ne bu? Oha. Buradan atak. <laughs> Bari ben değil.
Gel bakalım.
Gel bakalım ne?
Beni şuraya fırlat.
Evet arkadaşlar.
Şu an içeride kıyamet kopuyor, beni oyuna almıyor diye.
Kim?
Ca Duracağım Bartu'yu almıyormuş.
Aşkın üstün. Bir.
Derin sesini kısar mısın?
Ne?
Sesini kıs.
Is how I I am free.
Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çabuk geç.
Aa, ben burayı görmemiştim. Heh. Uy.
Şimdi ben sana fırlatacağım.
Evet, üçüncü levele gidiyoruz. Arkadaşlar biz üçüncü levelde bir kaldık, geçemedik ya. <laughs> Yaren.
Efendim.
<laughs> Hadi.
Kardan adam yapsak senle.
Oy.
Oyunlar oynasak.
Telif.
Yo. Ben söyleyince olmuyor.
Niye?
İşte. Kardan adam.
Ben de söylerim o zaman.
Benim sesimi beğeniyorlar.
Yaren hadi hadi. Saf ya. Yaren saf mısın?
<laughs> Bilmiyorum.
Uf. Ben seni buraya fırlatsam olur mu?
Hayır.
<laughs>
Yaren.
Efendim.
Ben seni göndersem?
Şuradan koş koş koş.
Ben seni göndereceğim eğer ölürsek.
Çabuk gel.
Ben çabuk gelemiyorum ki.
Bilerek ölürsün şimdi.
<laughs>
Ama cidden bilerek.
Ya niye alıyorsun?
Bilmiyorum. Dur sen şuraya fırlatsam olur mu?
Deli ya. Hayır ya Yaren ya.
Bilerek mi aldım?
Evet.
Herkesin bilerek aldı beni.
Ha, nereye fırlatacağım?
Biliyorum.
Aferin yani. Bu sefer ben alacağım. Seni ben atacağım. Bana ne, ben atacağım.
İyi tamam at.
Deli oyundan çıktım.
<laughs>
Ya Yaren.
Ne?
Dur bir.
Atamıyorsun ki sen.
Aha görüşürüz.
Atıcı göreceksin.
Bir dakika, benim seni atmama gerek yok ki.
Oha! Ama sen niye beni atmadın?
Ee,
Şu kırm...
what? Böyle <laughs> kaldı.
Bir dakika sen beni atsana be. Ben seni alacağım hemen.
Ya ama ben seni atamadım ki.
Az önce sana...
Atacaktım. Yöntemini bulmuşken Yaren fırlatmayı unuttum. Çok aslında zekiyimdir arkadaşlar. O kadar zekiyim ki.
Aynen kanka. <laughs>
Beynim hiç Yaren gibi boş şeyleri çalışmıyor.
Bak.
Bir daha beni kucağına alayım. <laughs> Ya Yaren.
Takılı kaldı.
Ay yanlışlıkla fırlattım. Fırlat. Ya. Ben alayım.
Az önce senin hakkın şey oldu.
Ya ama ben alamadım ki. Yanlışlıkla bastım.
Niye ince sesle konuşuyorsun?
<laughs> Ben. Ya ama bendeydi sıra.
İyi tamam geç.
Beni o parkurdan atma. Ay.
<laughs> Anne.
Ay.
Anne.
Ay. Bu sefer Yaren'e atacağım. Bakın arkadaşlar nasıl güzel.
Anne anne. Kardan adam.
Ya, ama ben Yaren'e bastım ben.
Geliyorum bekle geliyorum. Kardan adam yapsak sen ne?
Piça pi. Aa, hayır hayır. Yanlışlıkla seni bastım.
Ya gördün mü, atıyor muyum?
Yok.
Koş kız. Süre bitecek ve biz de öleceğiz.
<laughs>
<laughs> Ya! Ya su, şu sonu niye ben geçemiyorum?
Bilmiyorum, burayı ikimiz de geçemiyoruz.
Arkadaşlar üçüncü bölüm zorsa dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz çok zordur.
Tamam hadi bas.
Hazır mısın? Hazır. Bunu ben yaptım. Hazır mısın?
Öf, gidiyorum ben de.
Ya!
Şuradan şöyle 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 şöyle.
Arkadaşlar.
Burayı istiyorsan ben yapayım sana.
Hey hey. Selam. Oraya
Derin öldü.
Ne yapıyor?
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Deli. Nahçıvan'da doğdum ben, köylüyüm. Hadi beni al. Money money money.
Ne yapıyorsun?
Mustafa. You know it my smart. Benim bekle.
Sen ölürsün yine burada.
<laughs> Ölürüm. Aynen rüyanda ölürüm.
Dönerken ölürsen.
He, öldüm ben.
Oha, ilk defa geçtik. Ha, ha yanlışlıkla oldu.
Salak! Salak!
Evet, zaten burada ben seni çıkartacakmışım.
He. Hadi dördüncü leveli de geçeriz. Dördüncü leveli geçeceğimiz.
Şuradan gidelim.
Bu muydu dört?
Evet.
<gasps> Beşe kadar gidelim mi? Beş çok iyi görünüyor.
Evet. Evet, bunu yapmalıyız.
Hadi beni dart gibi at. Ama atamadım. Saf. Ne oluyor?
Oha, burayı açtılar.
Hadi biz de gidelim.
<laughs>
Ya.
Bir dakika. Nereye fırlatacağım ben?
Hayır fırlatma. Git. Şunlardan geç. Oh, I saw you where you look.
Ha, ölüyordum.
I am the...
At me.
Ooh.
Sen beni atacaksın.
Ama sen beni atsan... Heh, tamam oldu.
Sen şu tutturabilir misin?
Ben ee...
Ya!
Ya niye sabit ki?
Atmayı bilmiyor daha.
Sen beni atamadın ki ama. Ama ben buradan çıkana kadar süre bitti.
Bitsin.
Ya oradan ben seni teleport edecektim.
He. He.
İstemiyorum seni.
Ya. <laughs> Ya gel. Ya. Yaren.
Küstüm.
Yaren.
Neden yaptın?
Tam özür dilerim. <laughs> Ya, Yaren. Lütfen doğru düzgün. Tamam.
<coughs>
Hadi atın. Atamadım.
Gel buraya.
Ben gelmem ki.
Ben gelelim o zaman.
<laughs> Evet. Kralınız geldi. Onun tevası mısın?
Ne diyorsun?
Değil. Hadi. Gel. Geç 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 geç. Oğlum sağ vasat mısın? Dostluk değil.
Ne diyorsun?
Cüsük mısın? Cahil misin? Çatal mısın? Kralınız geldi. <laughs>
Deli ya. Tövbe estağfurullah.
Sensin deli. Öyle bilirdim. Sen yapsana, ben yapamıyorum.
Arkadaşlar şu an şöyle yapayım. Niye?
Ne bileyim, onun gibi konuşacağım.
Koş bozma.
<laughs> Tamam. Yaptın mı? <laughs> Öldün mü?
Açamadım. Bekle, yeniden deneyeceğim.
Bravo. Ne?
Yeniden deneyeceğim.
Teleport yapsana.
Yaptım.
Yaptın. Öldün.
Yo.
Ölme sesi geldi.
Yo, ölmedim. <laughs> Ne alaka ya?
Öldün mü?
Ne alaka? Ölmedim ben. Ölmedim ben. Ben niye öleyim? Ben ölmeyen biriyim.
Tamam. Evet, kesinlikle.
Ne oldu?
Buna oturdum. Oturdum oturmasına da kaydı. Arkadaşlar biz galiba beşe gidemeyeceğiz. Bunu Allah. Eğer arkadaşlar
Derin orada bir şeyleri kırarken ben bunu yapmaya çalışıyorum.
Eğer arkadaşlar bu oyunu bu videoyu da bitiremezsek um, <laughs> siz e, abone olup like atın, benim kanalıma da like atarsanız Part iki benim kanalımdan belki gelir.
Niyeymiş?
Çünkü canım istedi.
Öldüm!
Arkadaşlar biz bu videoya son versek.
On lira ister misin?
Öykü'ye verelim telefonu.
Tamam. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle el sallayayım.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir dakika.
Bir dakika ben nasıl?
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bekle ben de el sallayacağım.
Tamam, sen el salla, ben böyle olacağım. Evet, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Bir dakika bir dakika.
Ne yapacakmış?
Hoşça kalın yapmak için. Bir, ikimiz de el salla.
İki, üç. Hoşçakalın.